Merhaba kızçeler, kızçelerim, nasılsınız, iyi misiniz? Benim annem süt pişiriyor. 5 kilo mu anne?
5 litre.
5 litre süt. Yoğurt mayalayacak. Ondan sonra ay çok da güzel koktu. Süt sevmem ama mis gibi de koktu. Evet, annem herkesin sütünü almaz.
Nasıl otobüste buldu sütçüyü de konuştu.
<laughs> Ve bugün annem başka başka bir şeyler de yapacak ama biz evde olmayacağız. Çok isterdim size evde çekim yapmayı ama annem salatalık almış. Salatalık turşusu yapacak. Ama bizim de acil dışarı çıkmamız lazım. İnşallah <laughs> yoğurdun son halini ve turşuyu da gösteririz. Bir de ne almış? Taze fasulye almış. Benim en sevdiğimden şu alacalı olan fasulyelerin lezzeti çok güzel oluyor. Gitmiş sabah sabah bunlardan bulmuş. Bunun lezzeti çok güzel oluyor. Bundan etli taze fasulye yapacak. Değil mi?
Hı hı.
Dedim turşu mu yapacak? Bayağı da fazla almış. Burada 2 kilo var ama 2 kilo kim yiyecek?
Kilo var kızım. Koy susuz yine yapıyorum ben.
2 kilo mu bu?
Susuz yine yapıyorum ben de.
Tamam, susuz yapacaksın. 2 kilo mu?
2 kilo da hep pişirmem. Bir buçuk kilo pişiririm.
Hı. Biz de hazırlanalım. Evet kızlar, annemi taze fasulyesiyle ve turşusuyla baş başa bıraktım. Dışarıda acil bir işim çıktı. Ondan sonra giderken dedim bir video yapayım. Videom var aslında da bunu hemen yapıp hemen yüklemek istiyorum. Ay çok güneş. Yönümü değiştireyim. Oo, acayip güneş. Kendime bir gölge bulsam da rahat rahat konuşabilsem. Ne güzel horoz sesi ötüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyeceğim size? Kanalım paraya açıldı Allah'ın izniyle. Paramı da aldım diyebiliriz. Şimdi bundan sonra, asıl bundan sonra çok desteğe ve like'a ihtiyacım var. Like'larınızı, desteklerinizi bekliyorum ve her şey için siz sevgili takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben de hepinizin çok hakkı var. Ve öncelikle ofişim sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki yanımdasın. 5 aydır. İyi ki benimlesin. İyi ki varsın. Sevgili moderatörüm, aynı şey senin için de geçerli. Hepinizi çok seviyorum. Daha ne diyeyim? Hava çok sıcak gene. Bir video çekeyim dedim. Her taraf öyle güneşli ki <laughs> en böyle gölge yer burası buldum. Şehire gideceğiz birazdan minibüse binip de, otobüse binip de. Orada işlerimiz var. İnşallah videoyu orada da devam edeceğim. Annem turşu yapıyordu. Turşuları çekmeyi çok isterdim. Ondan sonra yapılmışını artık çekeceğiz.
Yapılmışını çekeriz artık.
Etli taze fasulye pişirecekti. Çok güzel fasulye almıştı, gösterdim. Valla onları hepsini çekecektim ama hesabımız pek uymadı bugün. Şimdi hep birlikte gidelim çarşıya. Bakalım çarşıda neler var.
Haber ver.
Ben de şey değil mi? Balkon konuşması yapıyorsun.
<laughs> Gelsene.
<laughs> Değil mi? Geleyim mi?
Gel. Balkon konuşması yapmıyorum.
Bilmem, özel, senin için özel bir konuşma ya.
Yok, özel falan değil.
Rahatsız edeyim istemedim seni.
Karınca yok ağaçta, kontrol ettim.
Oo.
Evet. <laughs> Elbiselerimizi gösteriyoruz değil mi?
Çok elbiselerimizi gösteriyoruz aynen.
<laughs> Elbiselerimizi gösteriyoruz.
Bugün güzel bir haber bu. Sabah kalkınca hesap numarasını öyle görünce insan tabii mutlu oluyor. Emeğinin karşılığını yavaş yavaş almaya başladığın için ben de seni tebrik ediyorum.
Evet. Ay teşekkür ederim.
Takipçilere, herkese teşekkürler.
Hepinizin sayesinde. Hepinizin sayesinde.
Herkesin emeği var burada. İzleyenlere, beğenenlere, ne bileyim yorum yapanlara, herkese çok teşekkürler.
Yorum yapanlara.
Sen şu an <laughs> artık iş kadınısın bence. <laughs> Para kazanan kadın iş kadınıdır.
Bakalım daha çok çalışmak lazım. Daha çok video yapmak lazım.
Bundan sonra evet çok daha yoğunlaşıp daha farklı, daha değişik şeyler yaparaktan bizlere güzel güzel şeyler göstermen gerekiyor.
İnşallah.
Programlar, videolar, gösteriler.
İnşallah değil mi? Evet. <laughs> Gösteriler derken.
Evet. Gösteri derken gösteriyi sen yapmak zorunda değilsin.
Sinekler.
Gösterinin olduğu bir yeri çekersin mesela günün.
Aynen. Arıya bak. Arı. Sarısın. Sarı arı.
Sarı sarı kimin yari?
Sana geliyor. Kız gitme orada hemen.
Bana ben bir şey yapmaz onlar bana.
Vallahi arı sokacak seni.
Yok ya, arı bana niye gelsin?
<laughs> Aa, olur mu?
Bal alacak çiçek orada. Buraya niye gelsin?
Sarı papatya orada.
Olsun.
Ben mavi solmuş.
Senin bilirsin bana ne sinek gelir, ne arı gelir. Kanı tatlı olan sensin, hepsi sana gelir.
Seni sivrisinek de yemiyor. Bacağım çok ağrıyor arkadaşlar. Bacağımı tuttular, çektiler ya.
Beni hiçbir şey yemiyor.
Çıktı mı?
Yataktan kalkmadığı için bacağından sürüyerek uyandırıyoruz hanımefendiyi.
Ne oldu? Tam şu eklem yerinden bacağım çok ağrıyor.
<laughs> Hadi doktora gidelim.
Çıkıkçıya gidelim. Kırıkçıya, çıkıkçıya. Ay ay. <laughs>
Gezmeye mi gidiyor bunlar?
Nereye gidiyor bunlar?
Yavaş Bey'e.
Yavaş Bey köyüne.
Evet, Yavaş Bey okul yana.
<laughs>
Hastanenin yanında ineceğiz. Allah izin verirse.
Çok da güzeller.
Satıyorsunuz herhalde.
Yok aldım, ne satması.
Ha.
Ha.
Ne kadar aldın ikisine?
Üçü.
3 tane.
150 bin lira tanesi.
Tanesi?
150.
Tanesi 150. Oo.
Evet.
Yola çıktık.
Yoldayız. Çarşıya gidiyoruz. Bulaşık sepeti almaya gidiyoruz.
Ama güzelini.
En güzelini.
Yoksa burada da var hepsinden. Ama biz en güzelini alacağız inşallah.
Düşerse.
Oh, çok güzel esti.
İşte burada otobüslerde tavuklar, mavuklar, hindiler hepsi var. Az önce çektim ya size.
Hatta mesela yolda arabayı durdurup fırından ekmek alışverişi yapan, otobüsü durdurup market alışverişi, karpuz alanlar.
Ekmek, karpuz falan da alan var. <laughs> Oo, süpersiniz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyorsunuz?
Oturacağız. Beni takip et.
Hadi oturalım bir yerde.
Sevgilimle oturacağım.
Sevgilinle otur. Ben sizi çekeyim bugün.
Yakışıklı partnerim.
<laughs>
Sizi bir yere götüreceğim şimdi.
Nereye gidiyoruz? Nereye götüreceğim bizi?
Takip et beni.
Aa, bunlar ne? Haşhaşlı.
Haşhaşlı.
Börek. Bunlar elmalı kurabiye herhalde. Kruvasanı ben çok seviyorum.
Kruvasan güzel oluyor.
Senin yaptığın daha da güzel.
Ben de çok seviyorum kruvasan. Ama çakma kruvasan yapmak istiyorsan Milföy'den yapabilirsin. Sevmiyorum ama bomba da çok güzel.
İzmir bombası çok şekerli ya.
İçi çikolatalı.
Çok çikolata var, yoğun çikolata. Ben waffle da sevmiyorum.
Gel bak şöyle. Tatlılar var burada. Trileçe.
Sütlü Nuriye moderatörüm. Soğuk baklava. Soğuk baklavayı sevmiyorum.
Ben severim.
Belki de Ege çok yoğun çikolata dökmüştü ondan belki de, ama bunda da yoğun. Yok değil.
Bu sadece kakao üstündeki.
O kadar çok çikolata döküyor ki Ege üstüne. Baklavalar. Ben yaptım bunları. Tulumbalar. Nereye oturuyoruz?
Yukarıda oturma yeri.
Seni çağırıyor zaten.
Ben de. Hadi bakalım. Ne yiyeceğiniz, ne içeceğiniz, ne yiyip ne içtiniz de bu hale geldiniz. <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Her yerden de hortum çıkıyor. Fark ettin mi bilmiyorum.
Evet ya.
Bayağı kök salmış hortumlar.
Benim canım ne istiyor biliyor musun? Limonata istiyor. Soğuk, buzlu.
Oh.
Var mı acaba?
Vardır. Acaba ama hazırdır. Limonata vardır da.
Aa, hazır sevmiyorum.
Smoothie'ler var.
Siz lahmacun mu yemiştiniz burada? Güzel mi lahmacunu?
Ben beğendim.
Pide var ama güzel mi bilmiyorum.
Buradaki her şey yani çarşamba mı ne içeceğini?
Limonata dedim ama kahve de olabilir.
Ben sana bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak, dibek kahvesi.
Hani kız?
Dibek.
Dibek kahvesi. <laughs>
Ay, bir gülesim geldi yani.
Biz dibek kahvesi içmeyiz canım.
<laughs>
Güzel kahve çeşitleri var.
Ne yapıyorsun canım?
Beni mi çekiyorsun? İyiyim valla.
Evet.
İçeceklerimizi bekliyoruz.
Kaşlarını niye çattın canım? Niçin baktın bana öyle?
Niçin baktın bana öyle?
Derdin nedir durma söyle.
Yoruldum. Hava çok sıcak ya.
Yoruldun.
Yorulmamam gereken durumda yoruluyorum. Çünkü hava çok sıcak.
Sıcak yoruyor.
Verdik mi sipariş?
Siparişi verdik. Manzaran da güzel yani.
Manzaram.
Dışarıya bakan kadın.
Kaktüslerimiz yok ama.
Olsun, bizim de şöyle ağaçlarımız var, yetmez mi? Şöyle bak gösteriyorum.
Göster.
Kaktüsün olursa diken gibi batarsın bana.
<laughs> Ben batmam.
Kaktüs dikenli çiçek değil mi?
Evet.
Şöyle o taraftan da kaktüs olmayan ağaçlarımızı alır mısın?
Alamam, çok yorgunum.
Öyle mi? Ben şöyle aldığım kadar alayım o zaman. Burası Çarşamba. Özakkaya'da oturuyoruz şu an. İşletmenin adı Özakkaya. Buranın en güzel, en şık mekanlarından.
Deniz yavaş bas oğlum.
Bu mekanda çarşamba ve salı pazarına ait bütün yöresel tatlılar yapılır, ekmekler yapılır.
Şeyi salladın yani.
Güzel bir yerdir. Bacım ne yapıyorsun gene? Çantada bir şeyler çıkarıyorsun.
Evet.
Düdüklerini mi aldın? O düdüğü zaten hiç ağzından çıkarmıyorsun. İyi iç bari, ne diyelim.
Çakmağım nasıl?
Çok güzel rengi. Rüzgar mı?
Evet.
Rüzgar gülü. Bir tane rüzgar gülü alalım sana. Randevun mu var? Saate bakıyorsun.
Randevu geç kalmayalım eve de.
Son arabayı kaçırıyormuşuz bir de.
Otel var karşıda, otele gideriz hemen.
He. Teyzeme gideriz.
Yani.
Akşama bırakırlar bizi.
Evet.
Teyze, teyze.
Teyze, teyze, teyzeciğim.
Dur orada.
Neydi gerisi?
Hemen
İyisinden kötüsünden bir iki fistan alıver bana. Kendim için değil. Handan Hanım'ın yeğeni diyorlar. Besleme kılıklı, köylü kılıklı. <laughs> Öyle miydi?
sen kiminle geldin buraya?
Ali ile.
Hangi Ali?
Ali işte. <laughs> Hani trende beraber geldiydik ya.
Tanımadığın insanların arabasına mı biniyorsun sen?
Sen çok kötü bir kızsın.
Hemen banyoya sok. Bu Peyker bunu hemen banyoya sok. Bir güzel yıka, bitlerini ayıkla, öyle gelsin. Akşam yemeğinde masada ol.
Teyzemin beni bitli sanması biraz tuhaf ama yine de hamama girmek fena bir fikir değil.
Ay o film çok güzeldi ya.
Hayat sevince güzeldi değil mi?
Doğru demişler. Hayat sevince güzel.
Nerede kaldı ya, susadık.
Az bir yüksek sesle konuşsana.
Hop oğlum. Kızım.
Çilekleri topluyorlar şu an bahçede.
Evet.
Serin ama karşıda soğutucular var ya.
Yorulduk sıcakta. Çakal gibi güneşe çıktık. Babam derdi onu.
Ama daha gün bitmedi. Yatana kadar
Saat erken 3.30, 3.30'a 5 var.
bayağı kalmışız orada biz.
Oyalandık, sırada vardı ya. Nereye gideceğiz buradan sonra?
Buradan sonra başka bir yere gideceğiz. Orada bir işimiz var, onları halledelim. Hatta iki yere uğramamız lazım.
İki yere.
Oradan sonra da eve gideriz.
Hadi gidelim, eve gidelim. Kalk gidelim, bize gidelim.
Çocuğa.
Önce gösterelim. Oo. Kızlar, kızçılar tabii ki ben yemeyeceğim. Bir tane de soğan halkam var Deniz. <laughs> Bu Deniz'in yemeği. Biz yemek yemeyeceğiz, kilo almayalım diye. Al çocuğum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hamburgerlerin köfteleri ne kadar, eskiden ne kadar kalındı, şimdi ne kadar ince değil mi?
Ben burger'inkini seviyorum ya.
Neyinkini?
Bunları sevmiyorum. Burger.
Onlar da ince ama.
Yok o çok büyük steakhouse.
Ham, hayır hayır,
Böyle böyle ağzım açılmıyor yani. <laughs> Böyle ağzıma sığmıyor.
köftenin inceliğini diyorum. Hatırlıyor musun? Hamburgerler ilk çıktı böyle bir 20 sene önce, 30 sene önceki hamburgerler çok daha farklıydı.
Evet.
Şimdikileri ben çok sevemiyorum.
Ben seviyorum hamburgeri.
Yiyorum da öyle aman aman değil yani.
Ama sabah kahvaltıyı bayağı bir yaptık.
Bu ara yufka böreğine bayağı takıldık.
Kavurmalı yumurta yapmışlar sabah.
Ne güzeldi onlar öyle.
Gel de diyet yap arkadaş.
Verelim mi şunu Deniz'in önüne?
Gel de diyet yap. Yesin o.
Buradan yiyebilir.
<laughs> Oradan yer yer.
Deniz istersen sen böyle geç.
Gel.
O çantaları oraya koy, eşyaları.
Eşyalarımızı koy oraya. Bak. Allah'ım ya Rabbim Deniz ya.
O
Neye baktın?
Bu ne? Ne oldu buraya?
Buraya sadisin birisi sigara söndürdü.
Aa. Aa.
İz kaldı. İşkence çekiyorum.
Bildiğin arkadaşlar bakın bembeyaz.
Evet.
Kim yaptı onu?
Sadisin birisi.
Niye izin verdi?
Ben vermedim. Tuttu yaptı.
O kişi biliyor mu kendini?
O kendini biliyor. <laughs>
Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum.
O kendini biliyor.
Bilerek yaptıysa hırslandı da mı yaptı acaba?
<laughs> Bilmiyorum, boş ver.
Öfkeden.
Belki de kaza ile yapmıştır. Ama her kazada bir ciddiyet vardır.
Her şakada da bir gerçeklik vardır.
Evet.
Unutma.
Başım ağrıyor kız.
Her şaka yaptım diyene sakın inanma.
İnanmam. Oh, afiyet olsun Deniz. Marketten şey alıyorum ben, soğan halkası alıyorum, evde kızartıyorum. Güzel oluyor. Sen de dene.
Ben yapıyorum onu ara sıra.
Ha, niye söylemiyorsun ya bana hiç?
Patates kroket de yapıyorum ben. Denedin mi onu hiç?
Denemedim onu.
Kroket de çok güzel.
Aldım, geri bıraktım.
Nugget'la kroket, soğan halkası üçü bir arada çok güzel oluyor.
Nugget'ı artık yemiyoruz biz var ya. Bir ara çok yedik.
Nugget ben severim. Ama şeyi de seviyorum. Soğan halkasını da çok seviyorum.
Soğan halkasını çok seviyorum.
Kroket de, bak kroketi mutlaka dene, çok güzel.
Deniz nasıl, güzel mi buranın hamburgeri?
Peçete vereyim mi sana? Nerede kaldı bizim içecekler?
Dedi ya çilekleri topluyorlar diye. <laughs>
Çilek tarlasına gitti. Ben bir görünüp geleyim mi?
Bence de iyi olur.
Bir Saadet gezdirsin bakalım.
Evet.
Saadet'in el atmadığı şey. <laughs> Niye öyle koymuşum?
Ay Deniz. <laughs> Bu çocuk çok komik ya.
Aha ağzının kenarına.
<laughs>
Sil sil. Biraz daha sil.
Ay çekeyim mi seni böyle yemek yerken? <laughs>
Nerede kaldı bunlar? Bakayım.
Çok komik ya.
Ben bir görünüp geleyim.
Görün. Çok susadık de. Geldin mi?
Geldim.
Ne diyorlar?
Gerçek meyveden yapıldığı için şu an makinenin içindeymiş onlar.
Heh. Yani yolda.
Yani şeylerden, şuruplardan sordum ya, şuruptan mı yapılıyor meyveden mi diye.
Gelmek üzere.
Şuruptan istemediğimiz için meyveler toplanmış çilek tarlasına.
Güzel. Güzel. <laughs>
Ne kadar mayonezi şey ne tuhaf geliyor bana.
Biraz fazla ıslatmışlar sen. Islak hamburger seviyor musun?
O ıslak ama içi ıslak olmuyor. Adı öyle onun, yumuşak olduğu için buharda.
Biliyorum.
Sen seviyor musun Deniz böyle?
Hamburgeri çok seviyor.
Şunu seviyor musun şu an?
Bunu beğendin mi? Beğenmiş.
Bana hiç hoş görünmedi de. Mayonez var içinde. Ketçapla mayonez ben sevmiyorum. Belki de o yüzden.
Ketçap mayonez hepsinde oluyor ama.
Ben koydurmuyorum alırken. Çünkü benim evime de hiç ne ketçap girer ne mayonez girer.
Hmm. Doğru, senin evine girmez. Bizim eve her şey giriyor. <laughs> Ketçap mayonez.
Yılan da giriyor mu?
Yılan da giriyor ara sıra. Geceleri yılan avına çıkıyorum.
<laughs> Balkonda.
<laughs> Evin kenarlarında falan.
Saçak.
Evin saçaklarında geziyor. Kapının eşiklerinde geziyor. Kapıyı açar açmaz yılanlar
Başından aşağı düşüp dolanıyor mu?
yatak odasına girmişti.
<laughs> Çok güzel.
Gece kalkıyorum sabahın 4'ünde yılan avına çıkıyorum böyle. Yakalıyorum yılanı.
Ne yapıyorsun? Kızartıyor musun onları?
Yok, dışarı bahçeye geri salıyorum. Yılan yuvası.
<laughs> Yılan yesin diyorlar. <laughs> Toprak yesin. Ne demişler? Yılan bile toprağı tarta tarta yermiş. Bu müsrif insanlar için söylenmiş bir laf arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir laf ama.
Sela veriliyor.
Allah rahmet eylesin. Çarşamba değil mi bugün?
Salı ya bugün. <laughs>
Aa evet. <laughs>
Çok komiktin. Anneme diyorsun ya biz şöyle bir pazara dolanalım da <laughs> oradan gideriz.
Pazarı da bir görmemiz lazım. Şimdi pazar bizi görsün, biz pazarı görelim değil mi?
Evet.
Bizden, birbirimizden mahrum mu kalalım? Orada arkadaşlarımız var, eşimiz, dostumuz var.
Evet. Sevgili arkadaşlarımız var.
Sevgili, evet, güzel arkadaşlarımız var.
Sevgili eşimiz, dostumuz, değil mi?
Aynen öyle. Yetti mi canım? Ellerini yıka istersen. Tadı çok güzel olmuş.
Oo, süper. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şu kalplerimizi de gösterelim.
Buz gibi çok güzel.
Çilekleri de çok güzel gerçekten.
Oo, ellerim de serinlesin.
Peçete alalım mı?
Aa, çok güzel. Harika. Soğuk soğuk. Bırak şimdi temizlik yapmayı, iç. Temizlesinler. Eritmeden iç.
Aa, çok beğendim.
Çok güzelmiş.
Hakikaten beklediğimize değdi yani.
Oh. Ay çok iyi geldi. Serin serin. Kahve içecektik, vazgeçtik.
Çok güzelmiş ama.
Evet.
Orijinal meyve olduğu için de daha bir güzel. Kaldı.
Abla, bana yok diyorlar.
Hı.
Sana nereden buluyorlar?
Bilmiyorum.
Hep yok diyorlar.
Bana yok yok biliyorsun. Sana yok olabilir ama bana her şey var.
Taze naneyi severim.
Çok lezzetli taze nane. Bugün çok güzel bir gezi yaptık yine. Buraya geldiğimiz günden beri zaten her gün gittiğimiz her yer çok keyifli oluyor. Vaktin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Video çekerken de dakikalar dolmuş oluyor. Gittiğimiz yerleri size göstermek istedik. Hem sohbet ile birlikte güzel keyifli dakikalar olsun istedik. Bugünlük bu kadar yeterli diyelim. Belki kalanı akşama başka bir şekilde devam edebilir.
Evet.
İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden.
Beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum kızçeler.
Bekliyoruz. Hepinize teşekkürler. Asi ile kalın.
İzlediğiniz için. Hoşça kalın, Asi ile kalın.
Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyorum.
Dostça kalın. Hep kalın.
Hoşça kalın. Kınalarımız da duruyor.
Çıkmadı henüz.
Kızçeler gezdik, tozduk, eve geldik. Kapıdan içeri daha girmeden mis gibi kokular eve yayıldı. Bu nedir? Bu nedir bu? Bu mantar.
Bizim buranın mantarı. Karadeniz mantarı.
Mantar sote. Nefis görünüyor. Yemek yiyecektik dışarıda. Mantar lafını duyunca kesinlikle yemeden geri geldik. Denizi doyurduk. Biz yemeden geldik. Burada ne varmış bakalım? Oo. Etli taze fasulye. Ellerine sağlık.
Tadına bakmadım ha hiç.
Ellerine sağlık. Şurada bir tane etin yağsını gördüm. Niye attın onu?
Kızım atarsınız yiysen ne bileyim şey yemek değil de.
Ellerine sağlık. Oo, turşuyu da yapmış annem. Hıyar turşusu. Ne zaman olur bu?
Yarın sabah.
Yok, şimdi yiyeceğiz.
Ya ne? <laughs> Hıyar turşusunu pek sevmem.
Çok güzel. Nasıl sevmiyorsun?
Yok, ben daha çok seviyorum onu.
Ellerine sağlık. Sizlerle vedalaşmıştım kızçeler ama bunları çekmeden edemedim. Tekrardan hoşça kalın, öpüyorum sizleri.